Selamun aleyküm sevgili takipçilerim. Gülün Ev Hayatı YouTube kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün Ramazan'ın doğum günü arkadaşlar. Şöyle güzelce pastamızı hazır aldık. Yaptık demeyeceğim. <laughs> Hazır aldık. Ben de yanıma kızlar kısır istedi. Bugün şey yok, poğaça moğaça yok. Sürekli hamur işi yok diye. Sadece pasta olsun da kısır dediler. Şöyle iki su bardağı ince bulgurumuzu kabımızın içine aldık. Bir su bardağı da sıcak suyumuzu şöyle üzerine döktüm. Şöyle bir karıştırıp üzerine kapatacağım. Kendiliğinden şişecek. Bulgurumu kenara aldım. O şöyle güzelce şişene kadar biz de burada hazırlamış olduğumuz yeşil soğanım, nanem, maydanozum var arkadaşlar. Şöyle küçük olan salatalıklardan iki tane salatalık, alttakini doğramayacağım, ikisi yeterli. Bir adet domatesimiz var. Önce bunları bir doğrayalım, sonra şeyimizi hazırlayalım. Ne onun adı? Soğan harcımızı. Şurası biraz kalın. Şöyle biraz bıçak atayım, incelsin. Hatta büyük bıçağımı alayım, onun daha kolay doğranır. Belki şuna bir bakayım. Gerçi bu da güzel doğruyor da. Neyse, olmasa bundan doğrayayım arkadaşlar. beş adet yeşil soğanımızı, yarım demet maydanozumuz, şöyle beş altı dal da yeşil nane. Nanenin kokusu çok güzel. Aroma olarak da güzel yakışıyor içine kısırın arkadaşlar. Şimdi yeşil nanemizi de maydanozumuzu da doğrayalım. İkisini kattım. Nane az diye bunun içine kattım. Şöyle küçük küçük kibar kibar doğrayalım. Yeşilliklerimi doğradım. Domatesimi doğradım. Şimdi şöyle iki tane de küçük salatalığımız var. Onları doğrayacağım. Üç tane ama dediğim gibi ikisini doğrayacağım.
Yeşilliklerimiz hazır olsun. Ben de hemen dediğim gibi soğanımızı kavurum. Güzelce salçayla. Ondan sonra kısırımızın karıştırmasına geçelim. Şöyle biraz fazla fazla yağ ekledik. Bir çay bardağı, çay bardağı anca olmuştur arkadaşlar. Tavam çünkü küçük. iki adet orta boy soğanı doğradım. Şimdi soğanlarımız içine pembeleşene kadar güzelce kavuralım. Soğanlarım şöyle gayet güzel pembeleşti. Yeterli. Burada iki yemek kaşığı biber salçam, iki yemek kaşığı şöyle domates salçamızı güzelce karıştırdık.
Çok güzel kokuyor.
Nazik kısırı ve Sümeyye kısırı çok seviyorlar. Bizim evde hamur işinden çok kısır gidiyor. Anam kaşığımın kulpu ısınmış. Ben bunu hemen değiştireyim arkadaşlar. Şöyle başka bir tane alın. Da şöyle alın. Şöyle bastırarak hızlı bir şekilde tavamızı çizmeden altına biraz yükseltelim. Sularım çok hızlı bir şekilde kavrulmasın diye orta ateşte kavurdum. Salçamız kendinin kokusu gidene kadar şöyle karıştıralım.
Ne salçası o?
Domatesine biber karışık koydum. Daha lezzetli oluyor. İkisi de tatlı, korkmayın. Acı değil. <laughs> Acı şeyim de var da biber salçam. Bugün hususi bunların için tatlı biber salçası aldım. Çünkü yiyemiyor bizimkiler pek acıyı. Bakın biberimiz, domates salçamız kendini şöyle salmaya başladı. Şöyle baharatlarımı döküm arkadaşlar. Karabiberimiz, toz biberimiz, tuzumuz. Bunları da ilave edelim. Bunları da karıştırıp şimdi güzelce karışımımızı yapalım. İçine nane koymuyorum, yeşil nane kullandığım için. Yeterli, gayet güzel oldu. Altını hemen kapatalım. Şöyle bulgurumuzun üzerine açalım. Bakalım, bayağı gayet güzel şişmiş.
Siyah bulgurla yapınca ne oluyor?
Siyah bulgurla yapınca tadında bir değişiklik olmuyor da rengi biraz daha herhalde koyu oluyor. Yasemin ondan yapardı, Nez yapan Yasemin. Ama ben hiç onu almıyorum, beyaz alıyorum.
Salça zaten kızartıyor.
Salça zaten he sosunu koyuyor ha.
Nar ekşisi getireyim mi?
Var var, aha ayarladım oraya.
Getireyim.
Şimdi şöyle karıştıktan sonra arkadaşlar yapmış olduğumuz bol bol sosumuzu Tamam, kulpu da ısınmış. Anam elim yanacak. Bana adam gülüyorlar, Allah bilir arkadaşlar. <laughs> Gül abla her şeyi açık açık söylüyor diye. Tamam al götür.
Böyle tarif videosu yok.
He, olsun. Onlar beni öyle seviyorlar. Bir şey olmaz. Şimdi bunu.
Ama şunu biliyorlar, senin yaptığında olmayan bir tarif yok. Annem mesela normal bazen kendi malzemesiyle bile yapsa, ya çocuklar fırını açtı diyelim, keki bozuldu. Onu o gün o videoyu atmaz.
Aynen. Şeyde e, takipçilerimin çoğu da Instagram'dan hatta fotoğraf atanlar bile var, biliyor musun Nazik?
Evet, yapıp atıyorlar.
Baklava yapmış biri, çok güzel olmuş. Onu atmış sağ olsun. Oradan da yazıyorlar. Gül abla tarifin birebir tutuyor diye. Allah razı olsun hepsinden. Beğenerek yapıyorlar işte.
İşte ben daha önce de internetten bakınca yapıyorsun.
Biz de
Ne görüntüsü benziyor ne tadı benziyor. Tutması önemli bir şey yani.
tabii canım. Bir sürü tutmayınca bir sürü malzeme gidiyor. Şimdi malzemeler de güç kuvvet etmiyor. Azıcık bir şey alıyor.
Geçen babam gelin çalıştığı abla var ya, Tülay abla. Dedi ki pizza yapmayı biliyor musun dedi.
He.
O gün pizza yaptı babam bile.
Annem o tarif ne yaptıydı?
Ben de dedim bilmiyorum abla dedim ama annemin tarifinden bakabiliriz. Aa dedi, evet bakayım dedi. Yaptı pizza.
Yaptı mı?
Hı hı.
Gerçek o tarifte domates sosundan sosunu falan kendimiz yapıyor domatesten. Vallahi çok güzel oluyor. Ben de beğeniyorum. Şimdi arkadaşlar yeşilliğimizi katmadan burada dört yemek kaşığı nar ekşimiz var. Şöyle ayarladım. Bunu dökelim.
Şöyle de zeytinyağı.
Yarım çay bardağı da zeytinyağımız.
Bol kaloriler.
Ne öğrenim olmuş diye güzel olsun.
Aslında zeytinyağı sağlıklı.
Tabi. Bak nasıl güzel oldu, görüyor musun renginde. Şimdi yeşilliğimizi de kattık mı içine.
Evet. Ya böyle çok kuru sevmiyoruz biz.
Dağılıyor diye sevmiyorlar çok şeyini.
Aynen.
Salçasını az yaptığım zaman.
Yavan oluyor. Bir de anlık tüketmediğin zaman iyice yavan oluyor.
He. Eğer e, şey derseniz de arkadaşlar, salçası Gül abla fazla oldu derseniz de birer yemek kaşığı tepeleme koyun, o da yeterli ama bizimkiler böyle seviyor diye ben ikişer yemek kaşığı kullandım. Şimdi yeşil nanemiz, maydanozumuz, yeşil soğanımız. Önce bunları bir katalım.
Biz limon koymayacağız. Çünkü nar ekşimiz zaten ekşi.
Evet.
Bizim evde pek ekşi sevilmiyor. Benim eşim çok sever aslında da.
Şu soğanları iyi doğrayamamışım. Uzun uzun kalmış. Bunları içinden hemen aldım. Bunları da bir karıştıralım.
Kediler bağırıyor. Miyav miyav.
<laughs> Kedimiz pek çok. Dursun abi de yemek veriyorlar ya. Onların bahçesi müstakil.
Ha.
Biz apartman şişesine koyamıyoruz. Apartmanda oturunca iyi olmuyor aslında. Müstakil evin olacak.
Aynen.
Şöyle doğramış olduğumuz domatesle salatalığımızı da koyduk.
Salatalık. Bazıları şey de koyuyor biliyor musun anne?
Ne annem?
Kelem yani
O da güzel. Ben kelemi zaten her şeyi seviyorum da. Biz yine şeyimizi, tarifimizi aşmayalım. E, seven olursa farklı şeyler koyabilir.
mısır. Hatta biri yapmış böyle hani komik yorumlar yapıyorlar ya.
He.
İçinde bulgur hariç her şey var diye. O kadar çok malzeme katmış ki mısır falan.
<laughs> Ama lezzetli oluyor biliyor musun malzeme çoğaldıkça.
Yok ya bil, bilin domates salatalık bence her şey yakışıyor. Yeşillik de öyle ama.
Valla çok da karıştırmayacağım. Pek güzel oldu. Şöyle bakın arkadaşlar. Tadına bak Nazik.
Şurada ben bakayım tadım testi.
Nazik tadım testini yapsın. Servis tabağımıza hemen alalım.
Şuradan hemen bir kaşık.
Tuzu kıt mı? Ha, tuzumuz tuzumuz bir tatlı kaşığıydı arkadaşlar.
Her şey mükemmel.
Silme, tepeleme değil yani çok doldurmamıştım.
Çok güzel olmuş.
Olmuş mu? Afiyet şeker olsun. Şimdi ben bunu servis tabağıma alacağım. Marullarımızı servis tabağımıza aldık. Şimdi şöyle hazırlamış olduğumuz kısırımızı tabağımıza yayalım. Şu güzelliğe bakın arkadaşlar. Diyette olsa diyet bozdurur vallahi. Bu tadı o kadar lezzetli olmuş ki ben de baktım tadına. Marulu hazırlarken. Limon severseniz limon da koyabilirsiniz. Biz nar ekşisini çok koyduğumuz için limon koymuyor. Kısırımız servise hazır. Beğendiyseniz kanalımıza kalın. Kanalımıza abone olursanız sevinirim değerli takipçilerim. Allah hepinizden razı olsun. Hoşça kalın.